Hocam yan YouTube adresinden girip videoyu beğeniyorum. Ya canlı yayınınızı beğeniyorum.
İşte bu be. Adam.
Ama sen daha yeni mi beğeniyorsun?
Oo.
Yan YouTube adresim bak, yan YouTube adresinden bahsediyorum. Hani kendi YouTube adresimden değil.
Furkan'dan tokat gibi cevap geldi.
Kardeşim ben dört tane dört tane YouTube adresinden lolpit takip ediyorum, tamam mı? Hadi otur Allah şimdi kenara.
You're just a shitty actor. Next question.
Hold up. Hey, for my niggas who be thinking we soft, we don't play.
<laughs> Efsane.
Evet arkadaşlar selamlar. Bu maçımızda full tank karakterlere ikişer ebedi, ikişer kanasusamış, ikişer de statik hançer alacağız. Bakalım nasıl bir mücadele olacak? Hep beraber göreceğiz. Yanımda as a Script Levo, At Balığı Furkan, Kaşya değil mi? Doğru söyledim.
Aynen Kadir.
Evet.
Aynen Kadir kardeşim var. Bir de Blind Storm Lee kardeşimiz var. Karşımızda da beş kişi var. Levo beraber bota mı gidiyoruz? Ne yapıyoruz? Haydi gidelim. Levo fokusu iyi atıyoruz, tamam mı?
Hocam gelin hocam, çekiyorum.
Gel gel. Q'yu mu açtın? Ne açtın?
Şuraya gelin, şuraya gelin hocam, şuraya gelin, şuradan gelin, şuradan gelin.
Gönder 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 gönder.
Şuraya gelin, şuraya gelin, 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 gelin.
Gördü oğlum beni.
Görmedi, görmedi, gelin, gelin, görmedi.
Çek sen çek, ben at şey atacağım zaten.
Çektim hocam.
<laughs> Vur vur vur. Of.
<laughs>
Tamam minyon geldi. Öndeyiz abi.
Tamam, flash'ını aldık, flash'ını aldık. Hocam attım bunu, attım bunu.
Al al al. Gönder.
Attım, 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 atamadım.
Onun
<laughs>
Attım, attım, attım.
bu- abi
Vur vur fokus fokus fokus.
Vay hocam, bomba combo. Aldık bunu. Hocam bomba combo.
Woohoo! Buna da vur.
Hocam atıyorum, atıyorum, fışkırtıyorum, fışkırtıyorum, gelin fışkırtıyorum, fışkırttım, fışkırttım, alın.
Salla. Ya. Kaç.
Attım. <laughs> Efsane oldu ya kombomuz. Hocam yanlarını salın hocam, ben A D C'yim bu arada, salın yanlarımı.
E gelince söyle.
Geldi, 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 çekin hocam. Hocam çekin hocam. Attım, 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 attım.
Vur vur burada da vur bir tane. Bir tane daha. <laughs>
Hocam hocam ne yapıyor bu?
Geldim geldim.
Çekin hocam. Harikasınız. Tamam öldü bu da.
Bizde yanlış olmaz oğlum.
<laughs> Salayım mı? Saldım hadi, saldım, saldım hadi.
Bir tane daha. Bir tane daha. Helal.
Salacak, sal.
Bot lane yok yalnız ya. Böyle olmaz ki.
Geliyor hocam, geliyorlar. <laughs> Yavaş yavaş yürüyorlar ya ondan.
<laughs> Doğru diyorsun. Yakalayayım. Yine yapalım.
Dans mı ediyorsun?
Tamam.
Kimi fokuslanıyoruz?
Hocam bir dakika.
Nautilius fokus.
sürecek.
Ee, bakayım.
Öndeyiz zaten.
Hocam atıyorsun, flash yok.
Ah.
Çok güzel.
Hocam bayağı bayağı iyi ki hocam bu arada, bayağı iyi.
Gel ya gel. Sion fokus. Sion Sion.
Tamam Sion okey.
Hadi vur la.
Vur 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 vur. Vur kaç sonra.
E at şunu, şuna E at, W at, bir şey at.
Oo.
Hayır.
Seni de öldürecek.
Helal lan sana.
Öldüremez hocam beni. Gel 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 gel. Ben bunu öldürürüm ki.
Oyuncuyum galiba.
Çok güzel güzel güzel. Güzel.
Hayır.
Hayır. Gel, şş, arkadan geliyorum, arkadan.
<laughs> Tamam tamam iyi diyorum.
Bekle bekle. Geldim geldim. Gir gir gir. Koş koş. Go.
Hayır hayır, Sion geldi, Sion geldi.
Sion'u alırız la.
Hocam hadi girelim hocam, girelim.
Kime? Nautilus'e gireriz.
Çok minyon var ama ya. Şu minyonları
Gönder onu bana, gönder onu bana. Gönder Nautilus'u.
gönderdim hocam.
<laughs> İyi ki Nautilus dedim ha. Kaç.
Ya <laughs> öldük hocam, öldük öldük.
Oyna oyna Levent oyna. Levent oyna.
Nereye öldük oğlum?
Oyna oyna Levent.
Bunlar da bizi tanımıyor.
Ha ultisi var senin ya. At kanka.
Gel gel Furkan. Furkan.
Bayağı iyi.
<laughs>
Kanka.
Bayağı iyi. Bak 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 artık yapacak bir şey mi yok?
<laughs>
Koş.
Aynen.
Yavaşlat onu, al onu bana. Al onu bana. Kucaklat. Ha?
Yakaladım ben bunu, yakaladım.
Gönder. Of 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 of.
Salayım mı?
Al tabii oğlum ya.
Abi alamadık. Giriyorum giriyorum giriyorum.
Ultisi var ha.
Gönder birini bana. Zaten öndeyiz şu anda.
Attım bunu, attım bunu. Attım attım attım.
Öleceksin. Gönder. Sen <laughs> gönderene kadar ben yakaladım zaten adamı. Vur vur vur. Sion fokus.
Aa şeyi görüş kaybettim. Öldünüz hocam.
Abi Sion'un yeniden doğması daha sıkıntılı ha. Yakalar mıyız onu?
Ön çekerseniz yakalarız.
Gel, bak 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 izle şimdi. Ah be, çok geri.
Hocam önce siz çekin ama.
Hocaya baksana ya.
Gönder. Tamam. Bu kadar abi.
Aha hocam.
Kaç.
Şimdi öldünüz ama. <laughs>
Uf.
Abi bu ne?
<laughs> Kaç.
Bu ne? Abi. <laughs> Hocam kurtardınız hayatımı valla.
Oğlum yani işimiz bu.
Hocam o kadar ne alaka?
Alır mıyız Nautilus'u da? Gönder bana. Gönder.
Ben bu canla mı göndereyim hocam?
Gönder abi, gönder.
Al hocam, gönderdim.
Uf. Ben alırım bence.
Ultisi var onun ama. Aldınız aldınız.
Statik var.
Napoli ne vuruyor böyle ya?
Hadi.
Ay oley be.
Çünkü Nautilus geldi mi bunların yanına öldüremiyoruz.
Aha hocam.
Hii.
Hocam bir şey yapın hocam.
Oo, oo, ne yapayım oğlum?
Hocam bir şey yapın hocam.
Çok iyi combo yaptılar ya. Sen de vur biraz ya. Ha şöyle ha. Ama ölürsün orada.
Ya hayırdır la.
Öldü.
Ah dojlayamadım ya.
Abi bunlar çok pislik oldu ya.
Hocam
Ne oluyor ya?
Abi vurduğu hasara gel.
dive attılar size.
Öldü ama Nautilus de öldü.
Aa neyse öldü, o da, o da öldü, o da öldü.
iki de iki. Herkes ayık olacak oğlum.
Güzel hocam, temiz, temiz hocam, çok temiz.
Ama Sion çok tehlikeli ya. Geldim Levo, geldim. Gönder bana. Vur.
Hocam çok vuruyorlar.
Levo ne kadar hızlı ölüyorsun ya. Abi adamı baba. Ya yeter lan.
Aa bana <laughs>
Çok vuruyorlar abi. Bir de stun stun üstüne.
Kanka dö- dönü...
Kadir dön bir tane vur kanka, bir tane vur, dön bir düz vuruş at, onu diyorum hani.
Anam.
Ya düz vuruş atamam, atamam işte. Adam adamın range'i daha yüksek.
Levo biz, e, Furkan bize geliyorlar buraya. Alır mıyız ya şeyi, şeyini hemen?
Hocam ben iki iki aldım.
Sonra al kaç. Al kaç.
Aa! Misklik. Aha.
Bayağı iyisin ha.
Sorma ya. Aldı hoca aldı.
Hoca hoca yargıladı ya. Hoca hoca yargıladı ya.
Hocam, hocam kendinize gelin hocam.
Geber! Al ulan Rıza.
<laughs>
Ama gireriz yine de. Uf.
Oha hocam kesti biz bunu.
<laughs> Hasarlara gel kaç.
Hocam şimdi kaç.
Kaç kaç kaç.
Hocam kaç şimdi. <laughs> Şimdi vursun bakayım. Vur bakayım be.
Vuruyor oğlum adam. Al
Şey
Bu yapalım ya.
abi al abi.
geliyor, Tahm Kench de geliyor, Tahm Kench de geliyor, Tahm Kench de geliyor.
Ah. Gir abi gir, buna da vur. Uf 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 uf.
Girdim hocam.
Oğlum çok vuruyor yalnız vicdansız. Alırsın onu. Hadi bir tane daha. Koç.
Kanka Tahm Kench'in flash'ı yok.
Ya bırak peşimi be.
Poppy'yi orada yordu la.
Mutlu.
Tutuştur mu almış o? Tutuştur T P. Oo.
Okan abi.
Heh. Geldim.
Karşı Sion tutuşturla girmiş.
O tut ama T P'yi de almış, sıkıntı yok. Alırız onu.
Aklımızı aldı.
Yavaşlat abi, yavaşlat.
Yavaşlattım hocam.
Levent gel hain. Gel gel gel.
Hadi.
Gel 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 gel.
Boş ver lan.
Lan gel gel
Lan
Sen nereye?
keseriz.
gel hadi.
Ah!
Hayırdır? Al bunu al.
Lan nereye?
Sion geliyor. Kaç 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 kaç, Sion geliyor.
Kanka nereye gideceğiz ki? Buraya mı?
Ön kapatacağım oğlum he.
Örümcek sandım.
Kanka bunu keserdik ama ya.
Ya nereye kesiyorum?
Oğlum iki tane düz vuruş lan, iki düz vuruş ya.
Hocam devam hocam.
Ya bu şeyi yedi. Geliyorum.
Aha ben ölüyorum.
Haydi abi.
Geldim.
Şene şene şene.
Hadi Furkan.
Sion'u bırakın abi.
Aa, Furkan yargıladı ya. Ya nasıl vuruyorsun sen ya?
Oğlum o Sion var ya.
Amazing. Asist var alaydım ya.
Ananı.
Öldürür öldürür.
Kaç abi kaç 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 kaç.
Kaç kaç. O ne lan?
Poppy geliyor, Poppy geliyor, Poppy.
<laughs>
Oh!
<laughs>
<laughs>
Ay ay.
T P up.
Vur vur gir ona gir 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 gir. Dive. Kanka onu geride tutacaktım bak şu kule tarafında.
Neyse gelmiyorum. Leo öldün.
Abi.
Fena
Ö- öldü öldü.
Öldü bak.
Oo aldı ama helal. Ama hesaba katmadıkları bir şey vardı. O da ah be.
<laughs> O da buydu.
Geldim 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 geldim. Ama geç geldim.
Oğlum bunlar beni burada yorar ha.
Aa, Furkan'a bak be.
Furkan bayağı iyisin bu arada.
Furkan Baba carry ya.
Sorma ya.
Hocam tek yediniz hocam.
Abi böyle bir şey yok.
<laughs> Tek yediniz hocam.
Ya abi şimdi Nautilus'um diye düşünüyorum ya. Hani ister istemez bilinç altında şey oluyor. Ee, aynen tankım oluyor.
Tankım, tankım kanka.
Tribi oluyor.
Hiç. Almamış. Güzel.
Ben, ben alayım bari ben.
Kanka tapı salsana bana.
Nautilus alır.
Ya sen kafa.
Nat ah.
<laughs>
Çok vuruyor oğlum.
Şunu.
Geliyorum.
Bak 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 taktiklere gel. Taktiklerden
Hocam rediniz var, vurursunuz.
Hocam geldim.
öldüremem. Çok iyi ya.
Ben de hocam ben de ya.
Sion var abi, kaçın.
Öldün öldün.
Hadi abi girelim go. beş saniye bak. beş saniyem var.
Kime gireceğiz abi?
Nereye giriyorsun oğlum?
Sion'a girmeyelim bak.
Tamam'a girelim. Tam Kench'e girelim.
Fokus yapalım abi.
Ya kovala gel şuraya gel.
Tek kişiye girelim.
Gel şuraya gel.
Tamam al kanka.
Tam Kench'i al.
<laughs>
Al onu, al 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 al.
Salma al ya.
Hadi oğlum.
Ya gelsene işte ya. Ne uğraşıyorsun? Ya, öleceksin Allah Allah.
Al onu. Tamam.
Bu det abi. On, kaç saniye?
Yürü, midden yararız biz ya.
Kaç saniye?
Oha iyi vuruyorum lan.
Oha lan o nasıl damage?
Sion.
Abi Sion geliyor.
Ulti bastı.
Kaçtı lan.
Alta bastı galiba.
Alır mıyız bunu? Şş.
Gelin gelin kuleye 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 kule altı gelin.
Yanlış yere bastı.
Dive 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 dive.
Hatta bir al kuleye.
Sion gelirse fokus.
Mid ikiyi al, mid ikiyi al, mid ikiye gel. Gel gel devam et devam et devam et. Aldık bu kuleyi de aldık. Bak eğer bak bak ananı oha
Abi bu arada wave clear bayağı iyi ya. Ne oluyor lan?
<laughs>
korktum lan. <laughs> Oğlum korktum lan.
Ne oluyor?
Gir gir tamam ultile bak ultile ultile. Ultile hadi.
Ah kaçamadım. Vur Sion, Sion. Vur abi madem öyle.
Ya
Abi Sion öldü.
Şimdi ne olacak?
Abi. Kaç kaç
Abi öldürdük
Kaç abi.
kaç kaç.
lan. Lan kaç kaç.
Kaç abi kaç.
bak.
Abi niye öldürüyoruz?
Hocam ne yapıyorsun?
<laughs>
Hocam kaç dedim işte ya.
<laughs> Oğlum.
Abi adamı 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 öldürmeyelim abi. <laughs> Öldürünce pişman oluyoruz.
O o ne lan?
Oha. Oha.
Hadi go fight.
Burada olabilirler.
Gel abi gel. Sion'a vurmuyoruz abi.
Oradan dikkat dikkat dikkat. Hadi abi go go.
Öldüm abi, tebrikler.
Bu kadar. Öbür öbür Nautilus. Nautilus Nautilus vur.
Abi Sion'u öldürmeyin.
Ay ben Sion'a vuruyorum. <laughs> Ya Nautilus zannettim adamı.
Abi böyle bir damage yok da yani söyleyeyim mi?
Rezilliğe gel. Kaç kaç öldürdün kaç.
Kaç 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 kaç. Lan dönme lan dönme.
Öldürüyor.
Oha oha.
<laughs> O ne lan? Bu ne oğlum?
Oha lifesteal'e bak.
<laughs>
Öl Allah'ın belası öl.
<laughs>
Bu nedir ya?
Abi Sion'a vurmuyoruz o zaman ya. Tamam ben biraz önce Nautilus zannedip vurdum ama.
Tipi geldi, tipi tipi.
Sion'sa ben buna bir şey yapamam. Nautilus tamam.
Geliyoruz geliyoruz abi, savaşalım bence oraya. Gelin gelin gelin.
Ben de vuruyorum.
Abi oyun bitiyor.
<laughs> O...
Gelin Furkan geldim, Furkan geldim kanka.
Arkası var sanırım. Üç kişi var.
Furkan oynuyoruz kanka orayı.
Kaç.
Gelmiyor mu o zaman?
Oh. Sion gitti lan.
Tamam bıraktım bıraktım. Canım az zaten.
Tipim var, geleceğim.
Levo ne yapıyorsun orada?
Tam Kench.
Skill dodge'luyorum. <laughs>
Ben T P atacağım.
Hiçbirini yemedim abi. <laughs>
Kaç.
Geldim zannettim. E bastım.
Abi hiçbir, hiçbirini yemedim ya, çok iyi.
Girmeyin girmeyin. Oğlum ne yapıyorsunuz?
Of. Devam abi, girelim oraya, girelim girelim abi, savaşın.
Birader.
Aa, Furkan bu arada iyi gidiyorsun ha, tebrikler.
O, hocam oldunuz arayı hocam Sion hocam Sion alın Sion alın önce.
Ne Sion'u? Nereye alayım ben Sion'u?
Atın ki hadi heh.
Abi Furkan iyi sattı beni ya.
Tamam kestiniz aldınız tamam işte hocam.
Sattım kanka, kusura bakma ya.
Oo, beni kurtarın.
Hayır, hayır.
Ben gidiyorum.
<laughs> No.
Abi Sion'u kesmiyor. Da dağıl abi, Sion'u kesmiyor.
<laughs> Tutuştur attı ya.
Oh nasıl çaldı.
Abi. <laughs>
Helal lan. Güzel ulti.
Helal lan.
Yoksa öldürürdü o.
Yani poppy ultisini bekleteceksin. Bek
Geleyim mi ya?
Hocam çok yayın çok donuyormuş hocam.
Girer miyiz?
Hocam ayıpsın ya, ne diyorsun?
Hey.
Yeme hocam, yeme onu. Abi
Oh, yemedik kanka.
oha, öldüm bu arada, tebrikler.
Var onu.
Ya tamam bir dakika bekle, şunları alayım.
Hadi hadi altla. Aha aha sıçtık.
Lan ne baronu var, bendeler abi, ne baronu ya.
<laughs>
E biz midi yaralım o zaman ya.
Tamam Kadir öyle, Kadir oradan shen geliyor. Kadir oradan shen geliyor. Kadir oradan shen geliyor.
Kadir orada ölsen biz midi yarıyoruz.
Ölme Kadir, oyala
Ya hocam ne ölmesi ya.
Oyala.
kanka. Totem at barona, barona totem at.
Oo. <laughs>
Ben yere düştüm.
Levo Sion geldi arkanda.
Hocam geliyor hocam. Hocam onu aa.
Hop. Hadi eyvallah.
Oo.
Gel gel. Gel Şen'e. Bir tane daha.
<laughs>
Ya yürü yürü yürü.
Sion. Yani iyi bir tercih mi bilmiyorum.
Kadir dur Kadir. Kadir girelim mi?
Ay atamadım.
Ya.
Girelim kanka.
Kadir girersen ultim var. Basıyorum.
Oha yok ettim.
Vur vur vur. Kuleye vur
Kule kule
Çok güzel, güzel,
abi.
kule kule.
İnhibitörü açar.
güzel, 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 güzel. Çok güzel abi.
Giriyor muyuz?
Kuleye vurun, kuleye kule kule daha önemli şu an. Yanlış oynadım.
Öldü lan, kaç kaç.
Kullanım yok ya.
Levo ben kaçar.
beş saniye ben yakalayacağım ya.
Ne yap?
Her türlü.
Yok hocam kesersiniz diye attım da siz kaçıyor musunuz?
<laughs>
Ben çok geride kaldım
Yok hocam
İşim olmaz.
kanka.
iki, şu an, şu an iki tane vururuz hocam, şu an iki tane vurur herkes.
Ben bari wave clear'lı yapayım.
Bait bait bak bait.
Çok güzel.
Biz de vuruyoruz ha. Ölmedi lan. Ölmedi lan adam.
Devam ederim ben. Girerim oraya.
Yürü yürü gidelim.
Ananı bacını.
Aha.
Oo, oo, abi hiçbir şey olmadı.
Hocam öldüm mü?
Sion ne yapıyor?
Tekme attı ya.
Ben siteden çıkamadım ya. Ben siteden çıkamadım.
Oğlum harbiden
Poppy bence atsın onu.
Poppy ultile ya.
tekme attı ha.
At da bitirmesinler.
Hocam ben tek yedim neredeyse. İyi bari minyonlar attı.
Levo neredesin?
Buradayım.
Abi kule, kule tanklıyor, şuna bak ya. İnanılmaz.
Kaç.
Abi ölmesi kötü oldu bence.
Kaç.
Ay kanka statik, kanka statikle, statikle öldürdün, gördün mü?
Bence de ya.
Şimdi saldırın abi işte.
<laughs> Kanka minyona vurdum, o öldü.
Oha.
Ya beş T P atsak şu onların inhibitör kulesini alır mıyız ki acaba ya? Aha gel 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 gel.
Hocam gireriz hocam.
Al bence alamayız daha.
Nereye alamıyoruz oğlum? Hasarımızı o kadar da hafif şey yapmayın. Sık.
Tamam o zaman midden yaralım mı?
E yaralı hadi abi, o kadar öldürdük.
Hani iki kill aldık.
Ya çünkü ilk vuran kazanıyor açıkçası.
Tamam kanka. Aynen işte ben onu diyorum yani, ilk mesela Sion'a şu an güçlü de yani biz de şu an çok güçlüyüz Sion'a göre.
Geliyorum bir de, geliyorum bir de. Buraya doğru kaç.
Ben de geliyorum, ben de geliyorum.
Ben ben bottan pushluyorum.
Uf.
Yürü yürü.
Yürü yürü.
Hadi mid mid devam et, yar midi. Yalnız Sion giderse
Çok pis vuruyorum ya.
Tipimiz yok mu ya? Bak tipi tipi var.
Yok yok alamaz ya.
Alamaz abi, nasıl alacak? Bu kadar değiller.
<clears throat> Kanka yok, milyonların yanında tutar kanka. Can azalınca bir tane milyona vurur. Canı fullenir.
Aha. Çık çık çık.
Oo.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Kaç baba kaç.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, keseriz ya.
Levo kaç bu tarafa.
Gir abi, gir Sion'a gir ya.
Ben keserim
Al Sion'a girme adam o zaman ya. Kaç.
Kaçın kaçın şimdi
Var abi ya. Korkmayız
Kaç kaç.
kaçalım.
adamlar. Kaç abi.
Kaç. Kaç.
Oha! <laughs> Bak ölmez abi, ölmez abi, ölmez.
Ölmez o.
Abi al gel. Ha.
Şimdi alalım abi.
Ben tam kenşişeni kestim.
Gel, gel alalım kuleyi.
Tam kenşişeni kestim bak. Tam bir kişi kaldı, bir kişi kaldı. Tahm Kench şişeni kestim ben.
Bak burası daha yakın aynen.
Kule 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 kule.
Kule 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 kule. Shen'e bak, milyonlara vuruyor ya.
Lifesteal oğlum.
Hadi oğlum. Çok az canla
Ya al.
Kuleye vurmadınız abi.
kaldı.
Kuleye vurmadınız abi.
Oğlum ne oldu? Siz ikiniz nasıl öldünüz?
üç üç
Öleceksin ha.
Öldü zaten.
Vuramıyorsun ki.
Vurdum.
Kaç. Kaç.
Helal. Kaç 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 kaç, arkana bakma. Pufi gelecek. Öldüm.
Kaç oğlum kaç.
Öldü öldü.
Tamam.
Neden kaçamazdın ki? Poppy var burada. İki kişi attın ama o kuleye inhibitörü at.
İnhibitör alırız değil mi?
Ben de yüz, benim yüz saniye.
Kaç saniye? Tamam.
Word olmaz ya. Bence fight alıyoruz, girelim.
Bence Bird alamayız fight.
Gel gel.
Şu an
Alırız alırız.
Tahm Kench çıktı abi, girelim ya.
Ben buradan geleceğim.
Devam ya.
Al bunu, al bunu da. Anam minyon attım. Al Shen'i de. Lan.
Hadi.
Yürü yürü. Sion gelirse de.
<laughs> Ya hocam ya.
Oha.
Okan abi şu oyunda bir sen bir ben ya.
<laughs> Amacım orada ne yapmaktı biliyor musunuz mu? Gelirken hani arkasında flash atıp play izletecektim.
Hocam vid video falan mı
Şey Kadir sen yürü, ben oyalıyorum.
Backdoor.
izlediniz hocam? Video falan izlediniz değil mi?
Aynen hani
Hayaller hayatlar abi.
<laughs>
öyle olmuyormuş demek ki.
Geliyorum geliyorum.
Aynen.
Sion döndü yalnız geri. Sion dönüyor.
Sıkıntı yok, aldım.
Oo aldın Levo.
Oyna oyna. Çık çık kanka çık.
Bayağı iyi aldım. Eriz eriz bunlar, gelin.
Alırsınız ya, Sion yok. Güzel, inhibitörü aldık. Sonra T P atıp şey yapalım mı ya?
Aa D P var, çabuk çabuk.
T P ile şuraya atıp oyunu bitirelim Baron'u alıp.
Çabuk çabuk çabuk. Çabuk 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 çabuk. Seri seri adamlar geliyor çabuk.
Olabilir.
Haydi haydi başla. Sonra da minyonları oraya T P atalım.
Geliyor ya.
Oyunu bitirmeye gidelim. Tabi bunlar hayaller.
Oyala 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 Furki oyala sen, Furki
Oyalıyorum ben.
Leo çarp kaçırma, Leo çarp kaçırma.
oyala Furki oyala. Çarpma gerizekalı.
<laughs>
Haydi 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 Furkan haydi.
Olsun sen yine kaçırma.
Hadi vur Furkan, Furkan gidiyorum vur.
Haydi Furkan. Tamam abi.
Güzel.
Yeah.
T P atalım mı buraya gelirlerse?
Bir de, tamam da benim teleportum seksen saniye geliyor. Bunun şeyi süresi bitiyor.
Hey.
Ölmeyin bak ölürseniz
Oo! God damn it.
ben ejderhayı almaya gidiyorum. Ejderhayı almaya gidiyorum.
Ben direk'e gideceğim aynen.
Midi pushsana, midi pushla. Kadir sen midi pushla kanka, ben ejderhayı alayım. Sen...
Yürü yürü.
Aha gelsene.
Siona Siona.
Aynen alırız ya.
Devam et, devam et. Ultile ultile. Kadir ultile, Kadir ultile şunu.
Abi öldü şimdi, kaç kaç abi kaç.
Ölüsünü kesek lan.
Lan nereye nasıl kesin ölüsün ama gerçi E varmış ya.
Kes lan kes. Ne kesemiyorsun?
Bari asist alaydık.
Ama ne E'si W varmış.
Bitti oyun G G.
Kestik bunu da. Easy.
G G.
G G. Ya bir fight yapsa mıydık ya beş ve beş?
Değil mi onu? Gel gel kestik bunu.
Hocam bence gerek yok.
Bence de gerek yok. Yoksa kaybederiz. Abi can çalmaya bak.
Niye? Bence keyifli olurdu ya beş ve beş full kapışmak.
Tamam bitirmeyin o zaman ya. Gelin.
O zaman bitirmeyelim aynen.
Tamam çık. <coughs> Çık bitirme abi, çık bitirme.
Biter ki milyonlar buff, milyonlar bufflıyor.
Ya zaten bitirdik abi, şey yapalım.
Yok patlamayın.
Baron önünde beş ve beş kapışalım.
Tamam söyleyelim o zaman.
Güzeldi. Çok vallahi ben eğlendim ya. Gayet başarılıydı.
Güzel diyor.
Umarım izleyen arkadaşlarımız da eğlenmiştir. İnternet konusunda bir sıkıntı olduğunu söylüyorlar hala ama ben emin değilim tabii ki. Saat kaç oldu? bir kırk beş. Bilir. Abone olan arkadaşlarımıza dediğim gibi tekrar teşekkür ediyorum. Yeni videolardan, e, yeni canlı yayınlardan haber, haberdar olmak isterseniz böyle garip garip, e, <laughs> garip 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 diyorum da hani güzel yani konseptler. E, abone olabilirsiniz. Oradan bildirim alabilirsiniz. E, abone olan arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. E, o zaman bugünlük bu kadar diyeyim şimdilik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. E, o zaman haydi bakalım. Görüşmek üzere diyorum.